Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen oyuncularından yine her zaman olduğu gibi yepyeni kareler getirdim. Bu akşam herkes dizinin otuzuncu bölümünün ikinci fragmanını bekliyor. Maalesef fragman yayınlanmadı arkadaşlar. Yayınlanır yayınlanmaz anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise paylaşım yok. Tabii ki ilk görüntüler önce çıktığı için anında kanalımda yayınlıyorum. Şimdilik ise beklemedeyiz. Bakalım fragmandan ilk kareler ne zaman yayınlanacak? Eğer siz de Sen Çal Kapımı hayranıysanız kanalımı takipte kalmayı tavsiye ederim. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.